Transferde bu zaman diliminde uçakların biri inip biri kalkıyor. Gündem Galatasaray'dasınız. Gündem Galatasaray'a hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Özellikle sizin, sizin gerçekleştirmeniz bir ayrı kıymetli. Çünkü Galatasaray videolarımızda sınıfta kaldığımızdan söz etmiştik ki son videoma göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür ederim ve izlenmeye başladık. Dolayısıyla devamının gelmesini istiyoruz. Madem bu işi yapıyoruz, madem kanalımız var, madem gazeteciyiz, o halde Galatasaraylılarla da buluşmak istiyoruz. Şöyle de bir çeki düzen vererek start verelim. Galatasaray hazırlık karşılaşmasıyla birlikte lige merhaba dedi ve devamında getirecek oldu. Transfer hamleleri var, bazı bilgiler var aktaracak oldum ve beni de gerçekten şaşırtan ve sarsan bilgiler olduğundan da söz edebilirim. Lakin şunu en başta ifade edeyim, kimilerine göre hazırlık maçları bir anlam ifade etmezmiş. Bana kalırsa eder ve dört büyüklerin oynamış olduğu hazırlık maçlarında galip gelen tek takımın galatasaray olması, Beşiktaş'ın maç sonucunu unuttum, özür diliyorum. Galatasaray olarak belirleyelim çünkü beş iki galip gelerek hazırlık maçlarının ilk üç puanından ayrıldı. Hazırlık maçları bir anlam ifade etmeyen diyenlere cevabım, o zaman neden oynanıyor? Takımdan son durumu görmek içinmiş. Hazırlık maçı adı üzerinde hazırlık maçı ve hazır olup olmadıklarını görmek için. Yani Galatasaray hazır, devam ediyor. Öyle bir hazır ki beş tane atacak kadar hazır olduğunu göstermiş oldu. Öncelikle Hakan Balta'nın istifası sebeplerini de açıklayarak başlayıp ve start verelim. Sarı Kırmızıların U on dokuz takımına çalışılan Balta'nın görevinden ayrılıp milli takımlara geçme sebebi oğlu Çağrı Balta'dan kaynaklandığını belirtelim. Galatasaray U on dokuz takımında oynayan ve attığı yirmi iki golle gol kralı olan Çağrı Balta, Okanburuk tarafından A kadroya alındı. Oğlundan dolayı eleştirilen Hakan Balta kimsenin canı sıkılmasın diye Galatasaray'dan ayrıldı. Böyle torpile can kurban diyebilir miyiz? Bana kalırsa diyebiliriz. Çocuk gol kralı olmuş. Hocanın oğluymuş. Zaten hani babasının izinden gidiyor. O savunmacı, diğeri atıcı. A takıma alınmış. Bana kalsa Balta'nın ayrılığı oğlundan dolayı değil, milli takımlardan gelen tekliften dolayı. Borç batağında dahi olsa Cimbom'u yakalayabilmek için bütçelerin üstüne çıkmaya başlayan kulüpler oldu. Yavaş yavaş Arap sermayesine doğru da girecekler. Galatasaray'da bu takımlardan biri olacak diye düşünüyorum ama yakın zamanda olacağını da düşünmüyorum. Çünkü bir buçuk milyar dolar gibi önümüzdeki iki sezon içinde kasasına sokacak olduğu para var ki bu nakdi iyi değerlendikten sonra Bankalar Birliği'nden de çıkar ve gelir sorununda sorun yaşamaz. Zaten şu anda başlayan forma satışları Galatasaray'ın bütçesini iyiden iyi büyütmüş durumda. Galatasaray'da gözler sıradaki transfere çevrildi. Osimhen'in arkasından Hakan Çalhanoğlu için de çaba harcanıyor. Ardından bir gövde transfer daha bitirerek Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyor. Bu çaba içinde Leroy Sané transferinden sonra duran Galatasaray olmuştu. Ama Nokta transferini en önce yapan, ilk yapan takım olma hüviyetinde. Şimdi Osimhen'le ilgili çarşı iyiden iyiye karıştı. Son olarak futbolcunun kabul etmesinin ardından naz yapan Napoli olmaya başladı. Evet, oyuncu inmesine inecek, taksitler konusu çözüldü. Lakin şimdi Napoli'de diyor ki üç sezon, en az üç sezon İtalya Ligi'ne transfer olamaz. Böyle de endişeleri var. Yani şampiyon olmak istiyorlar. Zaten şampiyon olmuşlardı. Fakat yeniden şampiyon olabilmek adına oyuncunun en azından İtalyan Ligi'ne transfer olmasının önüne geçmeye çalışıyorlar. Zaten Galatasaray alıp da hemen satmayacak. Sezon biter, Şampiyonlar Ligi'nden sonra takım şampiyon olamaz, Şampiyonlar Ligi'nde başarılı olamaz. Sonraki sezon değerlendirilir. Ama Osimhen'i satmaya kalktığınızda taliplisi çok olur. Yani bir şey kaybetmez, üstüne üstlük kazanabilirdi. Ve kaleci transferine geçelim. Çok konuştuk. Beni de yordu. Artık daha takip etmiyorum. Evet, bir ismi çok istiyordu. O isim de Chelsea'ye takılmış durumda. Ama bana göre Galatasaray bir kaleci alacaksa ve on yıl gibi bir konfor alanı sağlamak istiyorsa, tıpkı Muslera'da olduğu gibi ve on beş yirmi milyon euro da vereceğim diyorsa, o zaman bu isim Necati Ateş'in de ifade ettiği gibi Zorakis olmalı. Niye Zorakis? Çünkü genç eldiven Olympiakos'u şampiyon yapmıştı. Hatta Panathinaikos'ta çalışan Necati Ateş'in de takip ettiği ki takımın şampiyon olmasında en önemli, en büyük katkıyı sağlayan, veren isim olduğundan dolayı yönlendirme yapıyoruz. Galatasaray dostlarımıza da düşüncemizi söyledik ama kimse bizi dinlemiyor. Bu ayrı boyutu. Böyle bir kalecinin gelmesi yeni Muslera olarak değerlendirilebilir. Genç eldiven uzun yıllar bu konfor alanını yeniden inşa etmiş olur. Ya Petrovic de kötü bir kaleci değil ama hiçbir zaman takımının as kalecisi, birinci kalecisi olmamış. Ve Galatasaray'ın istiyor, o da Galatasaray'ı istiyor. Chelsea de bu istekler arasında sorun çıkarıyor. Çok para istiyor ve takılı kaldı kaleci durumunda vazgeçilebilir mi? Geçilebilir. Ama benim ifade ettiğim gibi Zorakis transferi Galatasaray'ın kaleci konusundaki problemini çözmüş olur. Yılın en iyi oyuncusu seçildi. Bu bilgiyi de vereyim. Ve tilki dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına geri döner ya, tabi böyle bir tilkiye can feda konuyla ilgili yakın tarihte açıklama gelecek. Galatasaray kaynaklarım işi bitirdiklerine ve yakın tarihte Galatasaraylıları memnun edecek, mutlu edecek ve Süper Lig'i yerinden oynatacak ve rakiplerine en azından pozisyon anlamında psikolojik açıdan çalım atacağı transferi açıklayacaklarını söylediler. Bekleyin görün dediler. Göreceğiz ama bu arada bir Morata ayrılığı bekliyorum. Ayrılıktan sonra bir santrafor daha alınır mı zannetmiyorum. Niye böyle söylüyorum? Çünkü Icardi döndü. Aa, nasıl döndü de önemli ama Osimhen Icardi ikilisi zaten tek başına Osimhen'in şampiyon yaptığı Galatasaray'da bu ikilinin varlığı yeterli olacaktır. Şampiyonlar Ligi için yeterli mi? Bana kalırsa yeterli.
Ve Galatasaray Napoli'ye teminat mektubunu verdi. Bu bilgi de var. Sadece o bahsettiğim şartlar üzerinde ki o da önemli değil. Bakın o da önemli değil. Başka şeylerin olmasın da ayrıca Başkan Yardımcısı Abdullah Kavukçu İtalya'daydı. Hala orada mı bilmiyorum, sormadım. Orada yapmış olduğu transfer görüşmesine Osimhen telefonla katılıp bu işin bitmesi için yardım istediğini ve gitmek istediğini de belirten cümleler kurdu. Yani oyuncu tarafı gönüllü, Galatasaray istekli, Napoli'de şartlar gereği vermek zorunda. Zaten bir yılı kalmış. Ha, vermediler. Zorluk üzerine zorluk mu çıkardılar? altı ay sonra bedava gelmiş olur. Mike Maignan'ya geçelim arkadaşlar. Alvaro Morata görüşmelerinde yoklanan isim de kaleci zor transfer Milan. Fransa milli takım kalecisi Maignan'ı Chelsea'nin yaptığı on beş milyon euro teklifini reddederek hemen olacak transfer olmadığını göstermiş oldu. on beş milyon euro teklifi reddedi. Böyle bir bilgi geldi. Ben de sizlere aktarayım. Hakan Çalhanoğlu için de Inter'in tavrı net. Hakan'ın söylemleri Inter tarafını geriyormuş. Arkadaşlarım böyle söyledi. İnatçı takılıyorlar. Hakan kafasını Inter'den iyice koparmış durumda. Şayet kalırsa ben öyle bir şey demedim diyecek. Hep böyle olur. Yani Osimhen gibi kendisini ortaya koymuyor. Böyle düşünüyorum. Galatasaray sürecin Inter tarafını Hakan'a bırakmış durumda. İş Ağustos'u bulur diye de düşünüyorum. Yani bu transfer gerçekleşir, gerçekleşmesini ama Ağustos'u bulur veya Ağustos'un ortalarına doğru çözülür. Bendeki bilgi bu, düşüncem de bu. Beşiktaş'ın Orkun Kökçü'yü aldığı durumda Galatasaray'ın yerli hamlelerini, çıkışlarını da göz önüne alırsak bu profildeki isimleri indirmesi gerekiyor. İki tarafta istekli. Dediğim gibi şu an Inter'in ayak dirediği transfer halinde uzayacak olan süreç. Zaten Galatasaray Osimhen'i açıklar açıklamaz diğer transferlerine hız verecek ki mali durumunu gözden geçirip hesaplayarak transferlerini yoğunlaşacak. Resto Carlino haberi Galatasaray Kolombiyalı stoper John Lucumi için teklif ettiği on beş milyonluk teklif Bologna tarafından düşük bulunarak reddedildi. Bologna, Lucumi'ye talip olan kulüplerden serbest kalır maddesi yirmi sekiz milyon euroyu talep ediyormuş. Şimdi bir stoper alacaksanız bu rakam verilmez. yirmi sekiz milyon euro da verilmez. Ama en azından iyi bir stoper almak istiyorsanız belli bir çift hanelere çıkabilirsiniz. Fakat Lucumi özel oyuncu mu? Evet, özel oyuncu ve on beş milyon euroyu reddeden bir takım varsa yirmi milyon euro ile gitmeniz lazım. Skriniar'ı indirecek olan Fenerbahçe olacak ki yıllık maaşı sekiz milyon euro olacak. Bu oyuncuyu daha düşük bedellere indirebiliyorsanız maaş anlamında Lucumi Galatasaray'ın biçilmiş kaftanı, iyi bir stoperi olmuş olur. Ha, sol tarafa Ahmetcan Kaplan'ı istiyor. Biliyorum ve Trabzonlu olan futbolcunun ailesine de ulaşmıştık. Galatasaray beklediklerini ifade etmişlerdi. Şimdi altı milyon euro gibi bonservise takılı kalan Galatasaray özel futbolcu dediğim Ahmetcan Kaplan'ı indirmekte geç kalmaması lazım. Çünkü biri devreye girer, olayı bitirebilir. Bir söz aldım onu bilmiyorum veya söz verdik de Diyen Ahmetcan Kaplan yakınları yoktu. Yapmış olduğumuz sohbette, görüşmede bir nokta sekiz milyon euro maaş teklifine evet dediği bilgisi de vardı. Ama Lucumi istiyor. Evet istiyor, istemesine de başka isimler de gelecek. Başka isimlerle de görüşmeler olacak. Fakat bu Ahmetcan Kaplan konusunda Galatasaray'ı uyarmak istiyorum. Şimdi aldın aldın isim geçen sezon Galatasaray'ın gündemini fazlasıyla meşgul eden Mikautadze, Fransız basını Lyon'un içinde bulunduğu kriz nedeniyle Gürcü golcüyü yirmi milyon euroya satacak haberini servis etti. Zaten Galatasaray'ın geçen sezonda yirmi milyon euro veremediği için alamadığı futbolcuydu. Şayet bu düşünülürse ki şu an gündem dışı düşünülürse, çünkü Leroy Sané geldi. Aa, iyi bir oyuncu mu? Kesinlikle iyi oyuncu, tartışılmaz oyuncu. E, genç de bir oyuncu. Alınabilir mi? Bana kalırsa alınabilir. Aa, yirmi isterler, siz on beşe bağlarsınız. Pazarlık süreci açık. Şimdi alamıyorsanız daha da alamazsınız. Ferdi Kadıoğlu için de görüşmeleri babası Feyzullah Kadıoğlu ile temas kuran Galatasaray oldu. Oyuncunun sakatlık sağlık durumuna bakıyor. Bu transfer kiralık olarak gerçekleşebilir. Babası Fenerbahçe işaret ederek kırgın olduklarını ifade etti. Demek Fenerbahçe'nin ilgisi yok. Zaten bir sol bek transferi yaptılar. Temasa geçen Galatasaray var. Bakalım transfer nasıl bitecek, nasıl sonuçlanacak? Kingsley Coman'da durum ne diye sorar gibisiniz. Hemen cevap vereyim. Inter'de istiyor. Şimdi Galatasaray'ın yüksek bedellere çıkabilmesi için satış yapması lazım. Mesela Barış Alper otuz milyon euro bekleniliyor ama yani zor olur. Çünkü Türkiye'den otuz milyon euro evet bir Ferdi gidişi olmuştu ama olur mu? Yani zor ama imkansız değil. Olduğu takdirde Coman transferini bitirebilir. Olabilir arkadaşlar. Olabilir, olmamazlık konusunda bir sıkıntı yok. Ama Kingsley Coman özel futbolcu. Bunu da belirteyim. Transfer için bütçe lazım. Bu bütçede Barış Alper ayrılığıyla gelebilir. Sacha Boey için de Gardi devreye girdi bilgisi var arkadaşlar. Zaten Bayern'de sıkıntı çıkarmıyor. Sıkıntı Sacha'nın istediği üç buçuk milyon euroluk maaşla. Yani sorun olur mu üç buçuk milyon euro maaş? E, şayet oynayacaksa olmaz. Oynayacaksa olmaz, olmamalı da. Dediğim gibi Galatasaray bir yerlerden kısıyor, bir yerlerden hortumun ucunu açıyor. İlkay'dan bahsetmiyorum bile. O zaten cepte olan transfer. Galatasaray bugün indesin, inecek, indirecek oldu transfer. Yeter ki kararını versin. Ama önceliğimi şu an için değil, önceliği Hakan Çalhanoğlu. Dediğim gibi Sarı Kırmızı'da Şampiyonlar Ligi kadrosunu tane tane oluşturuyor. Osimhen indikten sonra diğer transferlere diğer takımların yaptığı gibi gaz verip indireceğinden söz ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.